Çocuklar okula başlıyorlar. Ben o çocukların öğle şeyini hazırlıyorum. Lunch'ını. Yani beslemelerini hazırlıyorum. Bugün okulun ilk günü. Şöyle beslenme çantamızda ne var göstereyim. Burada bir sandviç yaptık. Salamlı, marullu. Bir tane meyve suyu, bir yoğurt, bir tane de böyle meyveler çıkmış.
Aa, burada delikler var.
Ondan Ona, ondan şey yaptık, ayarladık.
Bu delik var.
Normalde küçük bebeklere böyle bir şeyler vardı eskiden. Şimdi beslenme eşyasının orada vardı. Aldık bir tane. %100 meyve diyor. Ne kadar doğru bilmiyorum, aldım yemezler. Bir tane atıştırmalık saat 10'da yiyorlar. Onun içinde bir tane crisps koyduk. Chips yani. Türkiye'nin chipsi. <laughs> Chipsi koyduk. Suyunu da verdim mi tamamdır. Heyecanlı mısın Havin? Havin de kahvaltısını yapıyor. Ben suyunu da ayarlayayım. Günlerden sonra ilk defa gidiyorlar. Heyecanlıyız vallahi. Saçlarımızı tarayıp şimdi çıkacağız değil mi Havin? Abimiz de hazırlanıyor. Hasan biraz büyük mü yapmış yine? Kofleksini.
Çok heyecanlı sandım o kadar yiyecek.
Evet.
Ama insan heyecanlanınca bir şey yiyemiyor ki. Çünkü hiç aç olmuyor.
Evet. Büyük şeyle yapmış. Kaseyle. Kendi yapmış. İlk defa yapıyor bir de kendine.
Bu kadar.
Normalde biz zorla yediririz. Bugün heyecanlı galiba ondan. Hazırlanmaya devam edelim. Heh, yola yine koyulduk. En sonunda okula gidiyoruz. Okulumuz şimdi bugün başlıyor.
Çünkü çok erken kalkmıştım.
Evet, İngiltere'ninki bir hafta önce açıldı. İskoçya'nınki de bugün açılıyor. Normalde İngiltere ile İskoçya, İskoçya İngiltere ile aynı krallıkta olduğu için kanunları her şey aynı ama belediyeler bu konuda karar verdi ve ona göre açıyorlar. Bir hafta sonra takip ediyor genelde bu süreçte. Hı. Bir hafta arayla İngiltere'yi takip edeceğiz bütün kanunlardan galiba. Dışarıda ses geliyor galiba. Tamirler başlamış, yollar hep tamir içinde. Ama çukurlu yolun ortaları çukur.
Zaten nasıl?
Hı?
Çok korkuyorum
Evet.
Büyük oğlumu babası götürdü okula. Çocuklar da ben götürüyorum. Onlar tabii ki de biz de bu ay bu şeye kadar, Easter Holiday'e kadar haftada bir gün gideceklermiş.
Normalde ben eve yürürüm tek başıma ama annem alacak çünkü ben telefonum.
Evet, senin tek seni alırım.
Benim telefonum.
Telefonu yok. Telefonu bende. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Merhaba diyorum size. Bugün çocuklar okula başladı. Onları okula bıraktım, geldim. Şimdi kahvaltı eşimle yaptık. İşe başlayacağım. Etrafı toparlayacağım. O da işe gittim. Etrafı toparlayıp yemek yapmaya başlayacağım. Ben izlemeye devam edin <laughs> diyeyim. Şimdi günün diğer bölümleri gelsin. Bugün ne yapıyoruz? Bakalım bugün ne gösterecek bize. Nasıl bir gün gelecek? Çocukları okula verdim. Geldim. Kahvaltımızı yaptık. Eşim işe gitti. Ben de buraları bir süpürüyorum. Bir süpürüp hemen paspas yapacağım açık yerlere. Yani altları, buraların altlarını alırım ama yukarılarını da açık yerlere yaptım. Yatak falan çekmedim yani. Toparlayayım buraları. Geçeyim. Seferde akşama da karnıyarık yapmayı planlıyorum. Akşam yemeği için de bir yandan toparlamaca, bir yandan da iş bitmiyor. Herkes benim gibi kesin. Şimdi inşallah da çocukların da devamı gelir bunun. İlkten tatil olmaz. Hızla başlayıp da hızla <laughs> bitirmek biraz şey oluyor. Burada da ayakkabılarımız falan var. Kar botlarımız var. Acaba bundan sonra kar yağar mı? Kar yağmayacaksa ben bunların hepsini toplayıp bir hafta, 2 hafta sonra artık onları toplarım. Çatıya gider. Çamur falan yağmurda çünkü yiyor, şey yapıyorlar. Giyiyorlar çocuklar ayakkabılarını, botlarını. Bunu da böyle cifledim bıraktım. Dünkü daha temiz olmadı. Burayı da şimdi gelip toparlayayım. Ya bitsin oyunu bile, oyunları bile buralarda. Topla topla bitiyor. Değişik değişik oyunlar. Okulun tableti kesin. Bugün yarın netten getirin diye isterler. Tabletleri biz de götüreceğiz zaten. İstemediğini de verebiliriz yani.
Çocukların okul kıyafetleri şey olmuştu. Küçülmüşler. Malum giymeden küçüldüler. Onları dedim, bugün sordum okula, dedim size getirelim işte, siz ne yapıyorsunuz? İstediler, getirin, alıyoruz. Biz de artık ben götüreceğim eski üniformaları. İhtiyacı olanlar orada bedavadan alabiliyorlar aslında. Öyle yapacağım ben de. Götüreyim de ihtiyacı olanlar alsınlar. Zaten Hasan çok fazla giymedi kendi üniformaların üstüne. Mecbur onunkiler yepyeni duruyor. Ben şimdi bir süpüreyim. Burayı bir süpüreyim, temizle, paspası yapayım, yemeğe başlayayım bu sefer de yemek. Evi toparladım, temizledim. Şimdi karnıyarım için 250 gram kıymamı tavama aldım. Altını açayım onun. Ve burada da karnıyarıklarımı için patlıcanlarımı pişirdim. Ben fırında pişiriyorum. İkiye böldüm. Bunlar büyükler patlıcanlar. Buranın patlıcanları Türkiye'ninki gibi değil. Böyle uzun olması bile nadirdir. Normalde topalak topalak. Böyle ikiye böldüm. Önce bu üstten pişirdim. Çevirdim. Grill ayarında pişirdim fırının. Önce bu üstlerini pişirdim. Bunlar biraz sertleşip yanınca ters çevirdim ve iyice yumuşayana kadar pişirdim. Şimdi pişmiş durumdalar. İki tane soğanım var şey için, harcı için. Bir tane de biberim var. İki soğan, bir biber. Soğanlar küçük yani, küçük boy. 250 gram şeyle, kıymalık etle içini hazırlayayım. Sonra da fırınlayacağım. Bu kadar basit. Çoğu eskiden kızartıyordum ama şimdi hiç kızartmıyorum. Kabuklarını da soymadım gördüğünüz gibi. Bir çizgi gibi soyulabilirdi pijama şeklinde ama ben soymadım. Şimdi içlerini biraz aralayıp açıp dolduracağım. Ben kıymamın altını yakayım, soğanları açayım altını. Soğanları da doğrayayım. Hazırlayayım. Etim kavruluyor. Şöyle göstereyim. Büyük ihtimal yemek çocukların saatine yetişmeyecek. Galiba içini doldururum karnıyarıkların. Fırına atarım ama pişirmeyi de geldikten sonra yaparım. Fırında birazcık fırında pişsin. Çünkü yetişmeyeceğe benziyor. Çocuklar yetişemem öyle. Şimdi birazcık sıvı yağımı ekleyeyim. Bakın kavruldu. Ben şundan da topak topak buzdolabında olduğu için buzda çözdüm. Topak sert sert, top top olmasın diye sert sert ayrılsın birbirinden. İyice karıştırmaya çalışıyorum kıymayı. Biraz sıvı yağımı ekleyeyim. Buna maydanoz da giriyor biliyorsunuz ama ben maydanoz koymayacağım çünkü çocuklar yiyeceği için riske atmak istemedim. Şimdi görürler huylarını. Benim küçük oğlan der, içinde bir şey var.
Baharatlarını attım, soğanlar falan. Yeterli olur. Umarım yerler. Çok hiç belli olmuyor. Pilavım da var önceden. Biraz da şey yapacağım. Biraz da cacık yaparım yanına. Pilav da var. Bize yeterli. Biraz büyük doğramışım. Hızlıca doğradım. Bazı parçalar bayağı büyük. Soğanları benim kadar. <laughs> Yani böyle büyük oldu mu annem öyle diyor, benim kadar doğramışsın da annem öyleymiş. Kavurdum. İçini böyle görüyorsunuz. Şimdi de dolduracağım. Kapatayım altını. Patlıcanlarımın içine doldurayım. Üzerlerine de domates dileceğim, indireceğim. Şey, kapatacağım onlarla. Fırınlayacağım. Bize şimdiden afiyet olsun. Yanına çocuklar alayım gidim gelim. Yanına da cacık yapacağım. Çocuklar da muhakkak bugün çok heyecanlılardır. O şimdi onlar okulda ne yaptılar, ne ettiler ilk gündü. Çünkü dünden heyecanlılardı. Bugün ne yaptılar, ne ettiler. Onları bana anlatacaklar. Kes, şey, bizim gibi her biri yarım saat arayla çıkıyor. Kızım daha geç çıkıyor. Küçüğü biraz daha erken çıkıyor. Şimdi onları alayım. Okulda alayım. Bunu doldurayım şimdi. Onları alayım gelin. Sonra yemek pişireceğim. Karnıyarımızı fırına şimdi gönderiyorum. Biraz su koydum şeyine. İçine. O burada kalsın. Ben geldikten sonra fırını açacağım. Göstereyim dedim. Yemekler yendi. İkinci defa yemek yeniyor bizim evde. Ne yeniyor? Noodle yeniyor. Acı, çok acı değil mi? Sen Japonların şöyle bir noodle'ı var. Çok acı. Onu çocuklar seviyor. Yaptık, onu yiyorlar.
Tadı çok güzel ama acı.
Evet, acı, çok acı. Zehir gibi. Havin sütle yiyor. Oo. Çubukla nasıl yiyorsun Havin? Çubukla beraber. Okul nasıl geçti?
Güzel.
Eğlenceliydi.
He. Ama ben yarın He, ama ben yarın seni gitmek istemiyorum.
Özlemiş miydin? Niye?
Sıkıcıymış. Ama sizin classroom'unuz burada. It was so quiet.
Ama classroomlar sessiz olacak ya, öğretmenler duysunlar. Onun için sessiz.
What was it?
Bir de classroom'umuza geldim, çok sessizdi.
Normal ne yapıyoruz Hasan? Benimki çok
Ha, Havingil yok muydu içinde?
Ne?
Classroom'da.
Biz içinde miydik?
Çok acı değil mi? Hem sıcak hem acı mı? Hı?
Hı hı.
Hmm. Ben de şimdi size biraz meyve hazırlayayım, meyve soyayım.
Ya
Bugün videomu burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün de kısaca böyle günlük hayatımızı sizinle paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Beğenip yorum yapmayı ve neydi? Takip etmeyi unutmayın. <laughs> Ben de unutuyorum. Ben unutuyorum. Siz unutmayın bari. Yeni gelen katılan arkadaşlarımı da buradan çok çok selamlıyorum. Hoş geldiniz. Ben çok mutlu oluyorum. Kanalım gitgide büyüyor. Başka insanlarla da tanışmış oluyorum. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.